Kanal D'nin fenomen dizisi Uzak Şehir dün akşam ikinci sezonun ilk bölümüyle ekranlarınıza geldi. Yayınlandığı gibi de reyting listelerini alt üst etti ve açık ara zirveye yerleşti. Dün televizyon izleyen her iki kişiden biri Uzak Şehir izledi.
Ne yapıyorsun? Dur!
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Dün akşam her iki kişiden biri Uzak Şehir'i izledi. Fenomen dizi ekranlara fırtına gibi döndü. Kanal D ekranının reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir, ikinci sezonun ilk bölümüyle izleyiciyle buluştu.
Herkes duysun ha. Herkes bilsin. Ben Alya'yı seviyorum.
Alya da seviyor mu kocasının kardeşini? Seviyorum.
Alya ve Cihan'ın filizlenen aşkı, Albora ailesindeki çekişme ve Mine'nin Alya'nın üzerine araba sürdüğü final sahnesi izleyiciyi ekrana kilitledi.
Ne yapıyorsun? Saçmalama! Dur! Dur!
Uzak Şehir tüm kişilerde on üç virgül doksan bir, A B'de on virgül kırk beş, yirmi artı A B C birde on üç virgül doksan üç reytingle sezon açılış rekorunu kırdı.
Hayır, hayır, dur! Şahin, abi ne olur söyle indirsinler. Abi! Abi söyle dursun.
Her iki kişiden birinin izlediği Uzak Şehir bu oranla Yunanistan-Türkiye arasında oynanan Eurobasket iki bin yirmi beş final maçını da geride bıraktı.
Hanımefendi bir durun.
Uzak Şehir bu başarısının yanı sıra dizinin çekildiği Mardin'in tatlı mirası Mavi Badem Şekerinin rengi de TOGG T on F modeline ilham oldu. Fenomen dizi heyecan dolu yeni bölümleriyle her pazartesi akşamı saat yirmide Kanal D'de.
Sizin aşkınızı da, konağınızı da, Albora'yı da başınıza yıkacağım.